Merhaba Tarotçu Meltem sizlerle. Ee, uzun zaman yoktum, hastaydım, rahatsızdım. Ee, biraz üzüntülerim vardı ama şimdi geçti. Da gayet iyiyim. Ee, sizlerin karşısındayım. on dokuz yirmi altı Mayıs arasında. Bakalım e, İkizler Burcu arkadaşlarım neler yaşayacak hep birlikte göreceğiz. Tarot kartlarımı soruyorum. İkizler Burcu bu hafta neler yaşayacak? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Bakalım İkizler Burcu arkadaşlarımız bu hafta neler yaşayacaklar? bir, beş. Yes, bakalım. Evet. Oo. İkizler Burcu. Bu hafta niye biraz sıkıntılı gibiyiz? Ha? Evet. Şimdi İkizler Burcu, e, hayalleriniz var. Hayallerinize ulaşamamışsınız. Bir kere bunu söyleyebilirim. Hayal ettiğiniz şeyler, e, ev olabilir, araba olabilir. Yani bir şeyleri hayal ediyorsunuz ama gerçekleştiremiyorsunuz kariyer ve iş anlamında. Bu nedenle biraz sıkıntılarınız olabilir özellikle bu hafta. Bunlar aklınıza gelebilir. Ben bunu başaramadım, bunu yapamadım, benim buyum yok, şuyum yok gibi bir strese girebilirsiniz. Mücadeleye devam ediyoruz. E, mücadelemiz çıkmış ve e, mümkün olduğu kadar hastalanmamaya dikkat edin. Bu hafta e, hani kendi kendinize hırs edinmişsiniz bir şeyleri böyle. Hırs edindiğiniz için benim görüşüme göre e, hırsı iyi bir şey değildir diyorum ya, hani her yere saldırmayın iş anlamında, kariyer anlamında. Böyle her yere onu yap, onu mu yapsam, bunu mu yapsam gibi bir şeyiniz olmasın. Çünkü yataklara düşüp hastalanabilirsiniz. E, sırf bu hırs yüzünden bir sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Özellikle bunu söyleyebilirim. E, iki konuda karar veremiyorsunuz. Kesin net kararınız yok. E, ama bir şeye karar verip o yolda yürümeniz gerekiyor. Hani bir mesela bir sanatçıdır ama ticaret de yapmak istiyordur. İkisini bir arada yürütmek istiyordur. Böyle bir şey söz konusu değil. Bir konuda odaklanın, bir konuda başarılı olacaksınız. İkizler Burcu başarılı bir burçtur zaten. Ee, dediğim gibi bu hafta dikkat etmemiz gereken e, bu. Hırs edinmiyoruz. Hırs yapmıyoruz hiçbir şey için. E, olayları akışına bırakıyoruz. Çünkü doğruyu size evren zaten gösterecek. E, belki hayatınızda büyüler yapıldığını düşünüyorsunuz. E, sıkıntılı günler olduğu, olacağı için özellikle bu hafta biraz sıkıntılı şeyler yaşayacağınız için bana büyü mü yapıldı, nazar mı değdi falan, kurşun mu döktürsem, şunu mu yapsam, bunu yapsam gibi e, düşünceleriniz olabilir. Ama yok, sizde bir sıkıntı yok. Sadece evren bir şeyin olmamasını, daha iyi bir şey geleceği için hayatınıza özellikle böyle yapıyor.
Ee, siz de benim dediğim şeylere dikkat ederseniz size işaret yol olacaktır. Partneri olan insanlar, evlilik ilişkisi olan insanlar dikkat etsinler. Bu hafta bir çatırtı olabilir ya da hani aslında ben bunu istemiyordum, bunu niye yaptı? Ya da e, hani mutluluk anlamında biraz sıkıntı yaşayabilir. Yani kendini kötü hissedebilir. Ben mutsuz bir evliliğe mi sahibim diyebilir. Ben mutsuz bir yani ilişkiye mi sahibim diyebilir. Bu konuda e, kendilerini üzmeyip biraz daha pozitif bakmalarını öneriyorum. Çünkü şüphe, e, kendine güvenememe ilişki anlamında söylüyorum. Bu tür şeylerle karşılaşabilirsiniz. Kendi içinizde bir savaş olabilir, mücadele olabilir. Doğru insan değil mi diye e, böyle şeylere bence e, anlamsız. Bu hafta böyle bir gerginliğiniz olacak ama bu anlamsız bir gerginlik. E, evet, çok çalışıyorsunuz, mücadele ediyorsunuz. Bu çıkmış, belki yoruluyorsunuz bir, bir konularda ama e, bunların hepsinin ödüllerini gelecek zamanlarda alacaksınız. Özellikle bunu söyleyebilirim. E, sağlık anlamında gayet iyisiniz. Ama bu ay Ramazan ayı olduğu için, hani ben Müslüman kardeşlerime söylüyorum. E, verme taraftarı olun. Sadakasını verin. Hep bu çıkıyor sizin kartınızda. Ben dikkat ediyorum. Bir şeylerin sadakasını vermiyorsunuz yeterince demek. Yani bir şeyleri gizliyorsunuz, saklıyorsunuz. E, tutumlusunuz, okey tamam ama böyle bir şeylerin de sadakasını verin. Bir şey dağıtın. Başınızın gözünüzün ayrına. Hani bu size iyi gelecek, işleriniz daha yolunda olacak, daha çok para getirecek. Bu anlamda düşünün. Partneri olmayan arkadaşlarım e, sadaka verirlerse partnerleri olabilir. Oruç tutmuyorlarsa oruçlarının fitresini versinler. Dağıtsınlar lütfen, bu hafta özellikle dağıtsınlar, bir şeyler versinler, çocuk sevindirsinler. Onlara iyi gelecek. Üstlerindeki şey enerji gidecek, iyi olacaklar. Ee, dediğim gibi çünkü yoksa yataklara düşüp hastalanabilirler. Bu konuda dikkat etmeleri için uyarıyorum. Ee, aşk hayatlarında aşkı olmayan insanların güzel olacak bir hafta. Çünkü kupa şövalyesi çıkmış. Yani beklediğiniz insan sanki böyle biraz, gerçi hovarda ama siz zaten böyle bir tip, biraz hareketli bir tip istiyorsunuz yaşamınızda. O yüzden bu insan sizi gezdirecek, tozduracak. İyi bir insanla karşılaşabilirsiniz. Yeni tanışan insanlardan bahsediyorum. Ee, dediğim gibi büyü yok, bir şey yok ama siz kuruntu yapmışsınız. Bu kuruntulardan uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Evet, şimdi melek kartlarımız bakalım ne diyecek. Ben melek kartlarıma soruyorum. İkizler Burcu için neler diyorsunuz bakalım. Melekler, sevgili melekler bizleri korurlar. İkizler Burcu. Şuraya gözüm takıldı. Şunu alacağım. Araştır. Farklı seçenekleri dene. Bir yavru kedi edasıyla yeni yolları araştır.
Dedim ya, iki şey konusunda kararsız kalmıştınız. Melekler de diyor ki araştırma yaparsan doğruyu bulacaksın. E, şüphecisin, böyle kendi kendine triplere girmişsin. Onu da söylemiştim zaten, tarot kartımda çıkmıştı. Araştırman gerekiyor. Araştırmalar yapmadan kendi kendine e, üzülüp, kendi kendine şüphede kalıp e, kendi ruhsal psikolojini bozma. Dediğim gibi iyi düşün. Her şey iyi olacaktır. Ben kötü bir şey zaten görmüyorum. E, şeytan kartı bile çıkmadı. Sadece kuruntu yapma. E, ne diyoruz hep beraber? Sağlıklı kal, mutlu kal. İkizler Burcu. Hoşça kal.